Bugün tüm dillerin temel zamanı, ansiklopedilerin, sözlüklerin, ders kitaplarının, kısacası bilimin zamanı olan Simple Present, geniş zamana bakacağız. Tanımlar, betimlemeler, teoriler, teoremler, hipotezler, aksiyomlar, kurallar hep Simple Present Tense ile verilir. Bir tür bilimin sözcülüğünü yapar. İngilizce cümlelerde fiil öncesi mutlaka yardımcı fiil kullanılır. İncelediğimiz Simple Present geniş zaman, Simple Past geçmiş zaman, olumlu cümlelerde yardımcı fiilin görünmediği iki istisna zamandır. Bu sebeple matematiği yani formülü zor olmamakla birlikte bazen kafa karışıklığına yol açar. Simple Present Tense geniş zaman cümlelerinde I, we, you, they gibi çoğul özneler do, she, he, it gibi tekil öznelerse does yardımcı fiilini alır. Simple Present olumlu cümlelerde fiil sonuna s takısı alırken do ve does yardımcı fiillerinin kullanılmadığını görürüz. Olumsuz ve soru cümlelerinde yardımcı fiil do ve does kullanılırken bu kez fiilin sonundaki s takısı düşer. Bir başka deyişle does yardımcı fiili ve fiilin sonundaki s takısı aynı cümlede bulunmaz. Bunu double S kuralıyla hatırlayabilirsiniz. Simple present tense geniş zaman ve simple past tense geçmiş zaman diğer zamanlardan farklı olarak yalnızca fiil cümlelerine değil, to be fiili yani am is are, was were yardımcı fiilleriyle yapılan isim cümlelerine de ev sahipliği yaparlar. İsim cümlesi de yapabilme yeteneği bu iki zamanı diğer tüm zamanlardan yapısal olarak ayrıştırıp güçlü kılar. Geniş zamanda eylemler tekrarlandığı için her zaman, bazen, genellikle, asla gibi sıklık bildiren zarflar, her yıl, her gün gibi every ile başlayan zaman zarfları ya da günlerin sonunda çoğul s'i kullanırız. On Mondays, pazartesilerinde olduğu gibi. Ve simple present tense'i nerelerde kullanıyoruz? Sözlükler, ders kitapları, ansiklopediler, raporlar, makalelerde hep simple present tense göreceğiz. Demokrasiyi tanımlayan bu sözlük tanımında olduğu gibi. Democracy is a system of government in which people choose their rulers by voting for them in elections. Demokrasi, seçimlerde eşit oy hakkına dayalı bir devlet yönetim biçimi olarak tarif edilir.
Tanımlar, betimlemeler ve kurallar için sıkça kullanılan isim cümleleri İngilizce'de simple present, to be yani am is are yardımcı fiilleriyle yapılır. Şimdi ise akademik yazı becerilerine dair bir ders kitabında kural gösteren bir cümleyi inceleyelim. Bu kitap tanımında da is'le yapılan bir isim cümlesini görüyoruz. Cautious language is important in academic writing. Akademik yazılarda dikkatli bir dil kullanımı önemlidir. Pek çok kural cümlesinde olduğu gibi bu cümlede de to be fiili yani is kullanılmış. Simple present dediğimizde aklımıza ilk gelen kullanımlardan birisi bilimsel gerçekliklerdir. Güneşin doğudan doğması ya da suyun 100 santigrat derecede kaynaması gibi. Children love chocolate. Çocuklar çikolatayı severler cümlesinde olduğu gibi genellemeler de İngilizce'de bu zamanla yapılır. İngilizce Kalkülüs matematik kitabında bir başka tanımla devam edeceğiz. Hız değerine mesafe değerinden ulaştığımız yönteme differentiation, aynı şekilde mesafeye hızdan yola çıkarak ulaştığımız yönteme de integration diyoruz. Matematik için önemli türev integral kavramlarıyla yapılan bu tanımlarda go fiili s takısı alarak simple present tense'in tanımlama yaparken kullanıldığını gösterir. Şimdi psikolojinin dallarından ergen psikolojisinde bir başka tanıma bakalım. Adolescence is one of the most complex stages of human beings. Ergenlik, insanoğlunun en zor dönemlerinden biridir. Am is are yardımcı fiilleriyle yapılmış bir başka kitap tanımı daha. Zaman, Plato, Aristo, Augustinus, Bergson, Kant, Newton ve Einstein gibi felsefecilerin ana tartışma konularından birisiydi. Aristotle's theory of time is basically a theory of duration. Aristo'ya göre zaman hareketin bir sonucudur. Buradaki zaman tanımı da yine bir isim cümlesinde is yardımcı fiiliyle yapılmıştır. Şimdi ise Simple Present Tense'in en çok kullanıldığı yerlerden birisi deyimler ve atasözlerine bakalım.
An apple a day keeps doctor away. Her gün yiyeceğiniz bir elma doktoru sizden uzak tutar. Yani sağlıklı kalmanızı sağlar. Keep fiilinin sonundaki s bu cümlenin simple present geniş zamanla yapıldığını söyler. Türkçe'de elma yerine güneşi, güneş girmeyen eve doktor girer atasözüyle kullanıyoruz. Deyim ve atasözlerinin İngilizce'de simple present tense ile nasıl yapıldığını gösteren ikinci örneğimiz de money talks. Parası olan düdüğü çalar atasözü. Cümlenin fiili olan talk, simple present gösteren s takısını almış. Bazen, genellikle, sık sık, asla gibi zaman zarflarıyla yapılan cümlelerde simple present yani geniş zaman, bizim kişisel alışkanlık ve rutinlerimizi anlatma konusunda sıkça kullanılır. I always drink coffee after breakfast. Kahvaltıdan sonra her zaman bir kahve içerim. Aynı alışkanlık ve rutinler iş dünyasında yani çalıştığımız yerlerde de geçerlidir. We hold a meeting on Fridays. Cumaları iş yerinde genelde bir toplantı yaparız. Bireyler ve kurumlar gibi toplumların da rutinleri ve alışkanlıkları vardır. Biz onları genellikle gelenek, görenek, örf ya da adetler gibi değişik isimlerle adlandırırız. We dress in new clothes and gather on festivals and bayram days. Bayram ya da bizim için önemli günlerde güzel kıyafetlerimizi giyip bir araya geliriz. Tren, otobüs, tramvay, metro istasyonlarında ya da havalimanlarında gördüğümüz zaman tabloları, okul ders programları, tiyatro, film, konser, sergi programlarında gelecek zaman fonksiyonu yerine de geçen simple present tense yani geniş zamanı kullanacağız. Örneğin 18 numaralı otobüsün saat kaçta geçtiğini, trenin yarın saat kaçta kalkacağını, buradan metronun genelde kaç dakikada bir geçtiğini sormak için kullandığımız zaman simple present'tır.
Öğrendiğiniz yeni kelimelerle bilimsel gerçeklikler, genellemeler, atasözleri ve deyimler, alışkanlıklar, tanımlar, zaman tabloları ve programlar üzerine yeni cümleler oluşturun.